Hocam, ozon tedavisi almadan önce ve aldıktan sonra nelere dikkat etmeliyiz?
Açıkçası çok fazla dikkat edeceğiniz şey yok. Alkollüyken, yani alkol ozonda kontrendikedir ve tiroid hastalarından özellikle hipertiroidi olanlar ozonda kontrendikedir. Bunun haricinde ozon tedavisi herkese çok rahat uygulanabilir. Öncesinde ve sonrasında dikkat edilecek çok ciddi şeyler yok. Bir tek kemoterapi hastalarının kemoterapi aldığı günlerde ozon uygulaması yapmıyoruz.
Bir de uyku yaratıyor mu? Uyku yaratma etkisi var mı ozonun?
Ozonun birçok sistemde faydası var. Uykusuz olanlarda uyku desteği sağlayabilir. Bu doz fizyoloji ilişkisiyle alakalı. Yani bazen uyku verebilir, bazen tam tersine uykuyu da kaçırabilir. Bu kişinin tamamen yapısıyla ilgili. Mesela ozonun şöyle bir etkisi var. Düşük doz ozon verdiğimiz zaman kanı inceltici etkisi var. Yüksek doz ozon verdiğimiz zaman pıhtılaşmayı arttırıyor. Bu yüzden ozonun etki mekanizması hastalığa, uygulanan doza, fizyolojiye göre tabii ki değişiklik gösterir ama genel baktığınızda ozon gerçekten çok etkili bir tedavi metodudur.